Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hazırsak başlayabiliriz. Hazırız. Buyurun hocam.
Önemli bir galibiyet. Sezona başlamak, galibiyetle başlamak moral açısından değerliydi. Maçtan önce şöyle bir söylemim olmuştu. Tabii ki skor önemli moral açısından ama daha önemlisi olan yapacağımız e, organizasyonlar, oyuncularla geçirdiğimiz vakitte onların planı önemliydi. Ne yapmak istedikleri önemliydi. Rakibe zaten saygı duyuyorduk. Onların neler yapabileceğini de biliyorduk. E, Serkan Hoca çok sevdiğim bir hoca, kurs arkadaşım. Onun oyun anlayışını da biliyorduk zaten. Ee, ona göre de bir hem kontrollü oyun oynadık hem de doğaçlama oyun da vardı. Bireysel e, oyuncuların e, oyuna katkısı vardı. Fakat genel olarak üç sıfır olduktan sonra da maçın son dakikası hariç e, oyun planından hiç kopmamaları ben ve ekibimi daha mutlu etti. E, dediğim gibi ilk adım önemliydi. E, hedefler doğrultusunda e, bu şekilde iyi başlamak, coşkulu başlamak, oyunu bırakmamak, isteklerimizi mental olarak da fiziksel olarak da yerine getiren bir e, takım yaratmak istiyorduk. E, bunların yanında da o coşkuyu göstermeleri, mücadele gücünü göstermeleri bizim için değerliydi. E, bugün mutluluklarını yaşayacaklar. Hiçbir zaman yeterli görmememiz gerekiyor. Hem biz teknik ekip olarak hem de oyuncu grubu olarak. Onların yete- yeteneklerini biliyoruz. Ee, onlara bütün birikimlerimizle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Umarım bundan sonraki maçlarda daha iyi futbol, daha iyi sonuçlarla yolumuza emin adımlarla gideceğimizi düşünüyorum. Yani hocalar her zaman bekler transfer ama ben şu anda oyuncu grubumla gayet mutluyum. Tabii ki eksiklerimiz var. Ee, onu başkanımız ve yönetimimizle zaten görüşüyoruz, konuşuyoruz. Ee, nokta transferler yapmak istiyoruz ki e, hem de altyapıya da önem verip oradan da oyuncu grubundan A takıma şu anda bir üç ya da dört tane arkadaşımız bizle beraber. Bir gözümüz de onlarda olacak bu süreçte. Ee, dediğim gibi transfer olabilir hem orta saha anlamında e, hem hücumsal anlamda. Fakat olmazsa da başkanıma neden transfer yapmadınız diyemem. E, çünkü şu anda elimde bir oyuncu grubu var. E, onlarla biz yolumuza devam ediyoruz. Gelen arkadaşlarımız olursa tabii ki mutlu oluruz. E, bize güç, güç katacak, e, oyun anlayışımızda bizle beraber olabilecek hem karakterli hem de uzun vadeli planlarda e, neden olmasın? İyi akşamlar.